Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar ben video dışında dur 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 dur, çok kastı, çok kastı. Video dışında kasmıyordu. <laughs> Niye kasıyorsun? Kasma. Evet, yeni mikrofonumla video çekiyorum. Güzel oldu. Şu an mikrofonu kendimden biraz uzak tuttuğum için sesimi öncekinden biraz daha az duyabilirsiniz. Ama ben yine de yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar burada biraz balık çıktı böyle. Yunus da çıktı bir tane. Ama baktım bir tane Yunus çıkmış. Deniz kaplumbağası falan da çıktı. Hatta şurada bir tane yumurta gördüm şimdi. Daha videoyu açar açmaz gördüm. Harbi lan, oradan yumurta mı var? Bu arada burayı yeni yaptım. Buradan bundan sonra balık tutacağım. Bir tane oltam var. Bu olta şeydi, normaldi. Sonra bir tane olta çıktı böyle. Deniz şansı 3, tamir 1, ayartma 3 çıktı oltadan. Ben de kendi oltama bastım. Böyle oldu. Bu tamir şey işine yarıyormuş. Ben her XP aldığımda yeniden tamir oluyormuş bu olta. Ama elimde olması lazımmış. Ben XP aldığımda. Bu da güzel bir şey. Dur ya, şu yumurtaya bakayım. Ha, bu arada elmas kılıca da çarp 4 çıktı. Çarp 4 ile delip geçme vardı galiba, hatırlamıyorum. O sadece çarp 4'ü bastı. O diğerini basamadı. Neyse. Aa, kırdım bir tanesini. Pardon. Çok özür dilerim. Nerede bunun annesi? <laughs> Çok güzel lan yumurta. Birini kırdım ya. Bir dahakine buradan çıkacağım. Ama çok güzel. 3 taneydi. Burada şu köy evinin her tarafını şey yaptım. Bunun terakotalarını aldım. Sömürdüm hatta. Lazım oldu çünkü. Çok güzeldi renkleri. Şu tarafı koydum. Lan dur. Kasma. Ya. Benim o zaten aklımdaydı. Onun fikri. Orada gece oluyor. Ondan sonra orada balık tutuyorum. Bu deniz şansı da şey yapıyor. Böyle eğer falan çıkma olasılığını arttırıyor. Yani büyülü kitap falan çıkma olasılığını arttırıyor. Onlar da çıkabiliyor denizden. Mesela dur şurayı kapat. Buraya niye iki blok koydum? Çünkü yukarıdan bir kere creeper düşmüştü. Gelmişti burada patlamıştı. Burayı yarısını patlatmıştı. O yüzden buraya burada pürüzsüz taş bloğu yapmıştım. Onun şeyiyle burayı kapattım. İki blok koydum. Buradan geçemiyorsunuz hiçbir türlü.
Yani iki blok fazla olduğu için oradan zombi de düşse, creeper da düşse, iskelet de düşse. İskelet düşerse belki onun mermilerini yiyebilirim ama zombi ve creeper'a karşı çok etkili. Örümcek de çıkabiliyor ama. Orada gece oldu. Buraya da yatak koydum. Bundan sonra burada yatıp kalkacağım. O tarafı sadece malzeme almak için kullanacağım. Zaten oranın da arka tarafında şey vardı. Oraya bütün canavarlar girebiliyor. Bir kere creeper gelmişti oradan. Ödüm patlatmıştı. Ha bir de bir tane suyun üstünde yüzen bu sırt pulundan buldum. Bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Galiba o deniz kaplumbağalarından düştü. Sırt pulu olduğu için bir de yeşil var. Burada örsle şey yapıyorum işte. Büyülü kitapları malzemelere basıyorum. Pişmiş morina güzel. Pişmiş somon balığı. Niye sen pişmiyorsun? Ha doğru, yakıtın yok. Sana biraz şey vereyim. Mesela biraz balık tutalım. Siz de göreceksiniz. Ha bu arada burada eğer vardı, gördünüz mü sandıkta? Bura değil sandık. Ha. Bakın arkadaşlar, bu ve bu iki tane eğer çıktı. Hatta bir tane daha çıkmıştı galiba. Ben de onu şeye koydum. Bir tane de üstümde olması lazım. Yok. Boş ver. Evet, bir tane balık tutalım. Hemen geldi. Ha, bir de bu Nautilus kabuğundan çıkıyor. Bunu deniz kalbiyle birleştirince suyun altında sınırsız nefes elde edebiliyormuşsunuz ama bir yere kadar. Sonsuz bir şekilde böyle bir 100-150 blok falan öteye kadar nefes veriyor. Bakalım balık çıkacak mı? Pardon. O isim etiketi. Bundan hiç çıkmadı. Bundan hiç çıkmadı. İlk defa çıktı. Aha, ad etiketi. Bunu bekliyordum. Yıllardır bunu bekliyordum. Tamam, bunu koy. Bunu kaybetmek istemiyorum. Bunu kaybetmek istemiyorum. At etiketi çıktı. At etiketi değil lan. Ad etiketi. Oo, video bereketli çıktı lan. Bir Nautilus kabuğu bir de ad etiketi bakalım. Büyülü kitapta çıkarsa kanıtlayacağım size. Arkadaşlar ben survival mod oynarken hiçbir zaman game moda falan girmem. Kirpi balığı. Pufferfish. Evet. Oltanın canı gitmiyor çünkü hep XP alıp durduğum için. Tamir yüzünden. Aa bak, başka bir olta daha çıktı. Bu ne? Canı çok az biliyorum. Dur ya. Şu mikrofon yüzünden.
Heh. Yok etme laneti. Ne? Dur dur dur, şurayı al. Kırılmazlık, deniz şansı 3, kırılmazlık 3. Tamir, yok etme laneti, ayartma 3. Bir tek kırılmazlık ve yok etme laneti var. Yok etme laneti ne ki? Yok etme lanetini anlayamadım. Ama bunun tamiri de varmış. Kaç kullanımlık, bir kullanımlıksa tamiri hiçbir işe yaramaz. Bakalım. Zaten hep çıkıyor bu oltalardan. Tutmam lazım. Experience çıksın. Bununla tutmuşum pardon. Ah, çekemedim. 3 kullanımlık herhalde. Bilmiyorum. Lan niye çıkmıyor? Ben bunu da çıkaracağım. Tamam. Oo dur, ne çıktı? Aha. Tropik balık. Dur ya, oraya bir şey koy. Heh, şunları koy. Tamam. Tropik balık çıktı. Bu da ilk defa çıktı. Dur bakayım. Video bereketli. Denizde bir tane tropik yok, bir iki tane tropik balık vardı. Onlardan çıktı acaba. Onları tuttum. Yeah. Arkadaşlar dur dur dur. Zoom yapamıyorum. Gördüğümü görüyor musunuz? O deniz kaplumbağası değil mi? <laughs> Arkadaşlar deniz kaplumbağası ağaca mı çıkıyor lan? Ne yapıyorsun? Gel buraya dur. Dur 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 dur. Ağaçta yüzmeye çalışıyor. Dur dur dur. Şey var. Tasmayı ver. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen ya? Seni bağlarım bak. İnşallah buralara düşmezsem. Burada demir vardı ama almayacağım. Çünkü demire ihtiyacım yok. Buradan nasıl çıkabilirim? Şunu kır. Tamam. Ağaçta ne yapıyorsun? Nerede lan? Ana gitti. Gitti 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 gitti. Şunu da kır. Önüme gelen her şeyi kırıyorum. Dur bakayım. Ana diğer denize geçmeye çalışıyor. Gel buraya. Seni bağlayamıyor mu? Aa, seni bağlayamıyorum. Elime kılıç almayayım dur. Yanlışlıkla vururum sana. <laughs> Gel buraya. Sen ne yapıyorsun? Öbür denize geçmeye çalışıyor ya. Manyamışlar. Çık şuradan. Çık. Çık şuradan.
Geri dön. Heh, aferin. Geri dön, sakın bir daha gitme. Burası senin denizin zaten. Ah canım yandı. Hayır, senin de canın yandı. Geri gir suya. Senin suda olman lazım. Nasıl çıktın o ağaca zaten? <laughs> Harbi lan, o ağaca nasıl çıktı? Hayretler içerisindeyim. Nereden çıktı? Geldi buradan, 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 buradan o ağacın üstüne bir şekilde çıkmış. Helal olsun. İyi bir başarı. Harbi lan, diğer kaplumbağalar nerede? Bir tek sen varsın. Ana harbi. Birkaç tane daha kaplumbağa olması lazım. Ha bak, bir tane, iki oldu. Benim getirdiğimle beraber. Harbi 3 tane kaplumbağa vardı. Biri o tarafa mı kaçtı acaba? Diğeri de kaçmaya çalışıyor. Dur bakayım. Bu ne enteresan bir video oldu. Lan burada şeyler var. Burada güzel denizmiş. Burada balık tutsam şansıma bir şey gelir mi? Bu ne kadar hızlı bir şey lan. Gel. Yok. Dur. İkinci şans. 3 şansın var. Hadi bakayım. Güzel bir şey gelirse. Gelir. Orada balık tutarım olmazsa. Yok, normal balık hep. Nasıl bir laleymiş lan? Burada ahtapot var da bizim öbür... Bura deniz aslında. Bizim o taraf göl. Gölde deniz kaplumbağası yüzer mi? Doğru söylüyorum. Harbiden demek ki o yüzden kaçıyorlar. Kaçmayın bak. Burayı çit mi çeksem? Ya yok, gerek yok. Kaçarlarsa kaçsınlar. Bu yumurtaya da kimse bakmaz. Aa, tropik balık. Tropik balık vardı orada. Nerede? Heh. Ana, tropik balık. Tropik, tropik, tropik. Bir tane daha olması lazım ondan. Yunus. Yunus ne yapıyorsun? Ferrari misin sen? Guluk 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 guluk. Tamamdır. Bir daha hiçbir kaplumbağa, deniz kaplumbağası gidemez. Adamlar Minecraft'ta kaplumbağadan önce deniz kaplumbağası yaptı lan. Kaplumbağayı da yaparlar herhalde. Ya diğeri bot çıkıyor ya. Bu göl şanslı da ya da benim oltam şanslı. Ya dur bir dakika, öbür oltamla tutacağım. Bir tane daha çıkmıştı. Ha. Gel buraya. Seni şöyle alalım. Seni de böyle alalım.
Yunus ortalığı çıldırtıyor. Abicim. Abisin sen. Nereye gittin lan? Oh be. Korktum bir anda. Aslında beni yenemezdi ki. Ben kaç tane Enderman öldürdüm? Bu video hep denizle alakalı geçecek. Çünkü artık bütün kitapları denizden çıkartıyorum ve yanımda Enderman vardı. Az önce. Bir tane mor şey gördüm çünkü. Bir daha gelsin bana ona ne yapıyorum bak. Ben geç mi kalıyorum? Tam geldiğinde hop çektim. Hatta suya batmadan çektim. Hop. Aha eğer çıktı. Eğer çıktı. Aha eğer. Bakın. Yalan söylemediğimi gördünüz. Denizden çıktı. Şu an game mode'da değilim. Tamam, bunu da diğerlerinin yanına koyayım. Ne kadar çok eğer çıkıyor lan. Aa, sandık doldu. Sandık doldu. Yeni sandık yap. Yeni sandık yap. Sandık doldu. Şu an bayağı iyi gidiyorum ha. Aa, mikrofon orada. Oradan kaldırsam mı? Benim kullanmadığım neresi? Mikrofon, mikrofon. Mikrofonu kaldırmayayım. Ne yapacağım? Ağzıma soksam. Mikrofon güzel kokuyormuş. Nereden getirdim bunu? Koronavirüs. Arkadaşlar şimdi kulaklarınızı sağır edeyim mi? Arkadaşlar sesi kısın. Sesi kısın. Sesi kısın. Kıstınız mı? Aa! Evet, siz sağır olmuşsunuzdur. Güzel. Tropik balık buraya. Notis kabuğun buraya. Bu buraya. Bu buraya. O oraya. O oraya. Bu buraya. Dur, bu değil. Bu da buraya. Akşam mı oldu? Evet. Ben şöyle bir yatayım. Yatak çok mu uzakta? Dibindesin oğlum. Yalan söyleme. Hava sesi geliyordur kesin şu an. Önceki videomu izledim. Hep ben mikrofonu şey yapınca, çıkartınca hava sesi gelmiş. Bakalım gelecek mi? Yine kulaklarınız sağır oldu mu acaba? Bunu çıkarınca ne oluyor? Aa.
Videomu izlerken çok şaşıracağım. Aslında edit yaparken görürüm. Şu an bir sürü hava sesi duydunuz. Yeah. Evet, videoyu burada bitirelim mi? Hayır, biraz şey tutalım. Bakalım ne çıkacak. Mikrofonu şuraya koyuyorum. Tamamdır. Bu ne lan? Nilüfer yaprağı çıktı. Şuraya koy. Ama tam karşıma koydum, olmaz ki. Ha, boş ver ya. Bir tropik balık daha. Bu video harbi çok bereketli oldu. Bundan sonra balık tutacağım zaman videoyu açayım. Harbi. Videoları hep balık tutarak geçireceğim. Aha, bir böyle kitap geldi. Dur bakayım. Ne geldi? Ateş boyutu. Oo, çok iyi bir şey geldi. Dur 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 dur. Bunu ben kılıca basabilir miyim acaba? Ateş boyutu. Ateş boyutunu kılıca bas. Kılıca bas. Kılıca bas. Bas şu kılıca. Oo, basıyor basıyor basıyor. Ateş boyutu 1. Yakıyor mu şimdi bu? Hemen deneyelim.
Yuhu, çok güzel. Çok güzel yakıyor. Bir de bunda çarp 1, pardon çarp 4 de vardı. Aa, bir dakika, ben buna vurduğum her şeyden eti pişmiş olarak çıkıyor. Muhteşem. Oo tamam. Bak öldürdüm, pişmiş olarak çıktı eti. Bakın şimdi üstümdeki 47 tane pişmiş tavuk eti var. 48 olacak. Alamadım, dur. Başka bir tane yakın gel. Heh. Yine 48 yine ona gitti. Heh, bakın 48 oldu. Pişmiş olarak çıkıyor direkt. Uhu, sizin etinizi yiyorum. Oradaki tavuk şeyini, farmını iptal edeceğim. Zaten bir sürü yemek var. Daha da yemek istemiyorum ya. Tamam. Gördünüz, ben yalan söylemiyorum. Gerçekten çıkıyor. Bir de otomatik balık farmı yapmıştım. Dur bir dakika. Şu mikrofonu sabitleyeyim mi? Arkadaşlar. Şimdi ben buradan oltayla bir şeyler çıkartıyorum. Ama bunun bir hikayesi var. Ben YouTube'a girdim. Böyle sınırsız bir şey çıkarma falan böyle bir videolar buldum. Minecraft'la ilgili. Videoda şey vardı. Sınırsız balık farmı diyordu. Büyülü kitap, balık artı isim etiketi falan çıkıyor demişti. Bak buraya yaptım aynısını. Ama o bilgisayarda oluyormuş galiba. Bir de bunun AFK kalımı varmış. Bir şey yapıyormuşsun. Bu herhalde bilgisayarda oluyor. AFK şeyini kalmanı demiyorum ama. Ben burada istersem 5 saat bile beklerim ama çıkmıyor. Çıkması için balığın gelmesi lazım ilk önce. Bak aynısını yaptım. Nota blue, blok. Bu buraya basınç plakası. Sonra altına huni. Bir şey çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Alt alta sandık da koydum. Çok mutlu olmuştum. Hiçbir şey çıkmadı. Bunu da tam madenin girişine koydum. Ha, buradan da o şeye, balık yerine gidip gelebiliyorum. Buradan da benim eve çıkıyor. Harbiden olmuyor ya. Dur ben şu eşeğe bir yer koyayım. Tabi inşallah yerim varsa. Yerim yokmuş. Burada. Üzgünüm eşek. Bu ineği de tutuyorum ya. Harbiden.
Yanlışlıkla sana vurursam kendimi gebertirim. Çık. Burada da creeper patladı. Şurayı da patlattı. Bunun geri kalan da şurada da bir creeper patlamıştı. Tam burada da bir creeper patlamıştı. Bu yolu mahvetti. Bunu toplamaya üşendim. O yüzden böyle kalsın. Şu bloğu ne oldu diyeceksiniz. Tabii ki buradan çıkan hasar oraya gitmedi. Geldi bir tane Enderman. Bu bloğu aldı eline böyle götürdü. Buradaki raylar falan böyle fırladı. Uçtu. Gitti Enderman geldi böyle uzun boyuyla. Buradan aldı bloğu kaçtı. Bir de çim bloğu olarak aldı. Daha göstereyim mi? Ben onu öldürmüştüm. İçinden Ender Pearl de çıkmıştı. Çim bloğu da çıkmıştı. Evet bak bu Ender Pearl. Bir de çim bloğu vardı. Çim bloğu nerede? Benim öbür evde mi? Aa, bayağı kasıyor. Aa, dur. Hı, burada. Bak burada. İki tane. Bir tane daha almıştı çim blok. O da başka bir Enderman'da. Bildiğin çim bloğu olarak düştü yani. Bloğu toprak yapmadan yani kırılmadan direkt aldı. Zaten ipeksi dokunuşum olursa onu kazmaya vereceğim. Çünkü kazma yani baltaya vermek yerine kazmaya vermek daha iyi bir şey. Hem kazmayla her şeyi kazabiliyorsun. Yani odun olan şeyleri de kazabiliyorsun. Ama yavaş olsa da yine kazabiliyorsun. Ama baltayla taşı kazamazsın mesela. O yüzden kazmaya yani ipeksi dokunuş çıkarsa onu koyacağım. O zaman bu videodan bu kadar. Şu deniz kaplumbağalarıyla bitireyim. Ha bir de bu deniz yosunlarıyla besleniyormuş bu deniz kaplumbağaları. Deniz yosunu bulayım dedim. Deniz yosununu neyle alabilirim? Makasla alabilir miyim? Benim makasım vardı galiba. Öbür evde. Öbür ev depo alanı ya. Hangar gibi. Gidip geliyorsun. Bu ne diyecekseniz ben de bilmiyorum. Burada bir tane fırlatıcı yaptım böyle. Şey yapıyorum bunu. Büyük şişesi çıkmıştı şeyden. Neyse. Denizden büyük şişesi çıkmıştı. Onları fırlattırıyorum böyle. Şimdi bir dakika. Ben ne yapacaktım? Ben ne yapacaktım? Heh, makas, makas, makas. Makas burada olması lazım. Yok mu? Boşuna geldim. Olamaz. Geri dön.
Videoyu uzatma çabaları vol 1. Ben makas var zannediyordum. Tamam. Makasla kırpabilirsem deneyeceğim. Herhalde kırpılıyor ya deniz yosunları makasla. Bu da deniz hıyarı. Ha, ikinci bir köy buldum. Dur onu da göstereyim video bitmeden. Çıkmadı mı? Yok, çıkmadı galiba. Bunlar varekle besle... Aa, yok, çıkmış çıkmış, tamam. Çıkmış. Heh, çıkıyor. Tamam, güzel. Deniz yosunu. Neredesiniz? Gece oluyor zaten. Gelin. Heh, gel. Besle. Diğeri nerede? Diğeri de gelsin. Sen miydin diğeri? Ya ikisi... Ha yok. Farklı verdim, tamam. Bakın bir de bunlar şey yapmıyor. Yani direkt çıkarmıyor. Gidiyor yumurta koyuyorlar. İkinci yumurtasını nereye koyacak onu merakla bekleyeceğim. O sıra beklerken de diğer bulduğum köye gidelim. Bak şu an iki tane farklı köy buldum. Birini diğer önceki videoda bulmuştum. Bu da çöl köyü arkadaşlar. Yani burası zaten artık köy değil. Gece oluyor, ben yatmazsam creeperlar gelecek ya da gelirse gelsin. Zaten benim olmayan bir tarafa gideceğiz. Arkadaşlar çöl köyünü şeyde buldum. Şurada benim zor günlerdeki evin arkasında bir tane şurada yeni bir ev yapmıştım. Buraya gidelim. Aa, cadı. Cadıdan iksir şişesi düşer mi? Geber. Yan. Öl. Ne çıktı cadıdan? Hiçbir şey değil mi? Zehirleniyorum. Yemek ye. Bu zehir çok iyi ya. Vallahi gerçekten öldürmek için muhteşem bir şey. Canını sona kadar, yani yarım kalp kalana kadar indiriyor. Öyle kalıyorsun sonra. Hayır dur dur, bu canlı olmaz, bu canlı olmaz. Bir de bu yolda olmaz. Ha bak bu evin arkası. Can dol, can dol, can dol, can dol. Hayır. Bu sefer olmaz. Heh, bak gördünüz orada bir şey var. Köy var. Bu sefer olmaz. Git orada patla. Heh. Evet burada bu köyde. Bunu da yeni buldum. Bu da çöl köyü. Creeper patlayacaktı. Benim arkamda da gözüm var. Evet zombi kuruları var burada. Bunlar da size vurduğunda acıktırıyor. Ne yapıyorsun lan? Öl. Geber. O köylü orada ne işi var? Neyse.
Arkadaşlar benim bulunduğum yer bayağı bolluklu yer. Yani survival oynayacaksanız kesinlikle sahil köyünü seçin arkadaşlar. Ha, bir de buradan yeşil yatak almıştım ben. Burada mavi yatak da var. Bunun köylüleri değişikti lan. Köylü nerede? Bebek değil. Gördünüz zaten yeşil yatak da var. Köylü kalmamış lan köyde. Bütün zombiler istila ediyor her yeri. Ha, bak. Bunun yavru köylüsü bile değişik. Böyle bu şekildeler. Bunun köylüleri. Evet, orada sandık vardı. Çok merak ettiniz galiba. Hemen açayım onu. Evet, hiçbir şey yok. Harbiden hiçbir şey yok. Bak bunların tipi değişik de bazı köylülerin bayağı değişik. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Buradan düşersem ölür müyüm? İnşallah. Evet, öldüm. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.